Kamera Etiler'deki lüks bir villayı gösteriyor. Büyük salonun karanlığında 9 yaşındaki iki çocuk beyaz deri kanepede hareketsiz oturuyor. Güzel gözleri boşluğa bakıyor, doğuştan körler. Arka planda sade bir kadının adımları yaklaşıyor. İstanbul'un kalbindeki bu milyonluk evde, Türkiye'nin en zengin adamının ikizleri Kerem ve Ayşe Özkan, hayatlarında hiçbir gün görmemişlerdi. Aileleri her şeyi denemişti. Dünyanın en iyi doktorları, deneysel tedaviler, İsviçre'deki klinikler. Hiçbiri işe yaramamıştı. Kamera 40 yaşındaki Fatma'ya yöneliyor, çalışmaktan sertleşmiş elleri ve sıcak bakışları olan bir kadın. Ama bu Ekim sabahında Beykoz'dan sıradan bir temizlik görevlisi olan Fatma Yılmaz, bu çocukların hayatını sonsuza dek değiştirecek bir şey yapacaktı. Bundan sonra göreceğiniz sadece mucizelerle ilgili değil, gerçek sevginin her engeli nasıl yenebileceğiyle ilgili. Çocukların hayatlarında ilk kez gülme sesleri. Mehmet Özkan, Maslak'taki ofis binasının en üst katından İstanbul'a bakıyor, cam ve çelik imparatorluğu şehrin üzerinde bir başarı anıtı gibi yükseliyordu. 45 yaşında inşaat ve gayrimenkul geliştirme imparatorluğu kurmuş, ona yılda 10 milyon euro getiriyordu. Ama bu Ekim sabahında kalbi kurşun gibi ağırdı. Etiler'deki villada 2 milyon euroluk 10 odalı ve ısıtmalı havuzlu evinde, çocukları Kerem ve Ayşe doğumlarından beri eşlik eden karanlıkta uyanmışlardı. 9 yaşındaki ikizler babasının yüzünü hiç görmemişlerdi. Annelerinin elini tutarak yürüdükleri bahçenin nasıl göründüğünü bilmiyorlardı. Annelerinin onlara büyük harfli kitaplardan okuduğu yıldızlara hiç bakamamışlardı. Başarılı avukat olan ve çocukları için kariyerini bırakan Elif Özkan, günlerini müzik, şiir ve matematik öğreterek geçiriyordu. Sonsuz sabrı vardı ama büyük mavi gözlerinde 9 yıllık kozmik adaletsizlikle mücadelenin yorgunluğu okunuyordu. Mehmet Bey, sekreteri interkomdan söyledi, eşiniz telefonda, acil diyor. Mehmet, Elif'in gündüz işe aradığı her seferinde hissettiği o korkuyla telefonu kaldırdı. Mehmet, Aysel yine ayrıldı, dedi Elif ağlamaktan bitkin sesiyle. 2 ayda 3. temizlik görevlisi, evin çok üzücü olduğunu söylüyor. Mehmet gözlerini kapattı. Aysel'in ne demek istediğini tam olarak biliyordu. Evleri tüm lüks ve güzellikleriyle birlikte her odada hissedilen ağır bir melankoli vardı. Çocuklar devasa alanlarda rutini ve hafızayla hareket ediyorlar, elleri sürekli destek arıyordu, güzel bakışları hiç göremedikleri bir dünyada kaybolmuştu. Yeni birini bulmaya çalışacağım, diye cevapladı, sesinde umut yoktu. Son 2 yılda evlerinden 20 kadın geçmişti. Çoğu ilk hafta içinde gidiyordu.
İş zor ya da Mehmet ve Elif talepkar olduğu için değil. O sessiz acıyı, değişmez görünen gerçekliğe karşı sonsuz mücadeleyi günlük olarak görmeye dayanamadıkları için gidiyorlardı. Akşam Mehmet eve geldiğinde Kerem ve Ayşe'yi büyük salonda buldu. Anneleri onlara titreyerek yorgun sesle masal okuyordu. Oğlan yaşına göre dik oturuyordu, elleri dizlerinde birleşmiş, yetişkin dikkatli dinliyordu. Küçük kız başını annesinin omzuna dayamış, karakterler için taklit ettiği her farklı sese gülümsüyordu. "Baba, evde neden hüzün kokuyor?" diye sordu Ayşe yaklaşan adımlarını duyunca. Soru, Mehmet'i mideden yumruklamış gibiydi. Çocuklar diğer tüm duyularında olağanüstü hassasiyet geliştirmişlerdi. İşitme o kadar inceydi ki evdeki her kişinin adımlarını ayırt edebiliyorlardı. Koku alma yetenekleri o kadar gelişmişti ki mutfakta hangi yemeğin hazırlandığını 2 saat önce biliyorlardı. Ve duygusal sezgileri o kadar güçlüydü ki ebeveynlerinin her ruh hali değişikliğini hissediyorlardı. "Hüzün kokmuyor tatlım," diye yalan söyledi Mehmet, alnından öptü. "Sevgi kokuyor." Ama o gece yatak odasının terasında durup İstanbul'un ışıklarına bakarken Mehmet Özkan, dünyadaki her şeyi satın alabilecek adam, paralar satın alamayacak bir şey için hayatında ilk kez yetişkin olarak dua etti. Çocukları için bir mucize. Ertesi sabah sekreteri ona birkaç temizlik görevlisi CV'siyle ince bir dosya getirdi. "Sadece 3 tane var Mehmet Bey. Diğerleri çocukların durumunu öğrenince reddetti." Bu 3 kişi arasında birinde dilekçede farklı bir şey vardı. Adı Fatma Yılmaz, 40 yaşında ve mükemmel olmayan ama sıcak el yazısıyla yazmıştı. "Sağır dilsiz küçük bir kardeş büyüttüm. Özel çocukların acımaya değil, kendilerini normal hissettiren sevgiye ihtiyacı olduğunu biliyorum." Nedenini bilmeden Mehmet bir umut kıvılcımı hissetti. Belki de Fatma Yılmaz duasının cevabıydı. Fatma Yılmaz, Etiler'e giden 22'ye otobüsüne bakıyor ve midesinin düğümlendiğini hissediyordu. Bez çantasında sahip olduğu en iyi kıyafetlerini sıkıca tutuyordu. Bir zamanlar şık olan mavi bluz ve özel günler için sakladığı siyah etek. 40 yaşında hayat ona umutların çok büyük olmasının sadece hayal kırıklığına yol açtığını öğretmişti. Ama belki bunun daha iyi bir hayat şansı olduğunu düşünmekten kendini alamıyordu. Beykoz'da 68 yaşındaki annesi ve sağır dilsiz doğan küçük kardeşi Zehra ile iki odalı bir dairede yaşıyordu. Son 20 yılda hiç tatil yapmamıştı. Sabah 3 farklı ailede temizlik görevlisi olarak çalışıyor, öğleden sonra Zehra'ya bakıyor, Akşam Sultanahmet'te bir restoranda bulaşık yıkayarak çalışıyordu. Ama Zehra ona hiçbir okulun öğretemeyeceği bir şey vermişti. Sonsuz sabır ve kelimelerin yetmediği yerde sevgiyle iletişim kurma yeteneği. Otobüs Etiler Villa kompleksinin önünde durduğunda Fatma hayrete düştü. Evler saraylar gibiydi, parkları andıran bahçeleri, garajlarında 10 hayat boyunca sürebilecek apartman değerinde arabalar vardı. Devler arasındaki bir karınca gibi hissetti. Özkan ailesinin villası kompleksin en etkileyicisiydi. Otomatik kapı, palmiye ağaçları ve artezyen çeşmeli bahçe, 3 lüks arabalı garaj, her şey Fatma'nın sadece televizyonda gördüğü bir zenginlikten bahsediyordu. Elif Özkan kapıda onu karşıladı ve Fatma bir anlık eziklik hissetti. Kadın ev kıyafetlerinde bile zarifti, sarı saçları topuz halinde, gözlerini vurgulayan ince makyaj. Ama Elif gülümsediğinde Fatma onun bakışlarında her sabah aynada tanıdığı yorgunluğu gördü. Fatma, ben Elif Özkan, lütfen girin. Evin içi daha da etkileyiciydi. Yüksek tavanlar, designer mobilyalar, duvarlarında Fatma'nın yıllık kazancından fazla değerde görünen tablolar. Ama tüm lüksün yanında garip bir şey vardı. Tüm zenginliğe rağmen ev ağır bir atmosfere sahipti. Sanki mutluluk hiçbir zaman o mükemmel düzenlenmiş mekanlara yerleşememiş gibiydi. Fatma, seninle dürüst olmak istiyorum, dedi Elif salona doğru yürürken. Çocuklarım doğuştan körler, 9 yaşındalar ve hiçbir şey görmediler. Sürekli, neşeli olmayan bir evde çalışmak zor. Fatma durdu. Bilgiden değil, bunu ilanda zaten biliyordu. Durdu çünkü Elif'in sesinde küçük kardeşi Zehra hakkında konuşurken annesinin sesinde duyduğu aynı acıyı hissetti. Elif Hanım, dedi Fatma sıcak ama kararlı sesiyle. Kardeşim hiç sesimi duymadı ama sevdiğimi biliyor. Özel çocukların acımaya ihtiyacı yok. İçlerinde olanlar için değil, yapamadıkları için görülmeye ihtiyaçları var. O anda salona giriş kapısında Kerem ve Ayşe göründü. Oğlan yaşına göre uzun boylu, kahverengi saçlı ve boşluğa bakan yeşil gözleri rahatsız edici bir güzelliğe sahipti. Küçük kız, daha küçük ve narin, annesinin sarı saçları ve sonsuz karanlığın aynı kayıp bakışı. "Kim o anne?" diye sordu Kerem net ve ciddi sesiyle. "Ben Fatma," diye cevapladı çocuklara dokunmadan boylarına çökerek. "Sizinle tanıştığıma çok memnunum. Sıcak ekmek ve çamaşır sabunu kokuyorsun," diye gözlemledi Ayşe utangaç bir gülümsemeyle. "Sevdim." Fatma güldü, evi aylardan beri hissetmediği bir enerjiyle doldurmuş gibi görünen sıcak ve gerçek bir ses. "Çünkü her sabah aileme ekmek yapıyorum ve belki isterseniz bir gün birlikte yapabiliriz." "Gerçekten bize öğretebilir misin?" diye sordu Kerem, Elif'in kalbini parçalayan bir inanmazlıkla. Oğlunun sesinde bu heyecanı ne zaman son görmüştü? "Sana birçok şey öğretebilirim," diye cevapladı Fatma.
Malzemeleri kokularına göre tanımayı, hamuru sadece dokunarak ne zaman mükemmel olduğunu anlamayı, ekmeğin ne zaman hazır olduğunu sadece fırından gelen sesi dinleyerek bilmeyi öğretebilirim. Elif Özkan, hayatında ilk kez 9 yıl içinde çocuklarının gözlerinde unuttuğu bir şeyi gördü. Umut. O akşam Fatma ertesi gün geri döneceği sözüyle gittikten sonra Elif Mehmet'i işte aradı. "Onu buldum," dedi titreyen sesle. "Doğru kişiyi buldum." Ne Elif ne de diğerleri Fatma Yılmaz'ın o eve temizlik ve düzenden çok daha fazlasını getireceğini hayal edemiyorlardı. Başından beri eksik olan şeyi getirecekti. Çocukların karanlıkta bile güzel olabileceği umudunu. Ertesi gün Fatma Özkan villasına planlanandan 2 saat erken geldi. Alışveriş çantasında un, yumurta, şeker, tereyağı ve vanilya vardı, ikizlere vermek istediği ilk dersin malzemeleri. Zehra ile yaşadığı deneyimden, özel çocukların sevdikleri bir şeyle meşgul olduklarında en iyi öğrendiklerini biliyordu. Elif onu sabah saat 8'de mutfakta, granit masaya malzemeleri araştırmacı dikkatli yerleştirirken bulunca şaşırdı. "Belki günün özel bir şeyle başlayabileceğini düşündüm," dedi Fatma sakin gülümsemesiyle. "Sizin için uygunsa." Çocuklar kahvaltı için aşağı indiğinde mutfakta zaten vanilya ve eritilmiş tereyağı parfümü yayılıyordu. Ayşe kapı eşiğinde durdu ve derin nefes aldı. "Ne oluyor? Her zamankinden farklı kokuyor. "Bugün kurabiye yapmayı öğreneceğiz," diye duyurdu Fatma. "Ama sıradan kurabiye değil, gözleri kapalı yapabileceğin kurabiye." Kerem hayatında Elif'in tanıdığından beri ilk kez güldü. "Bizim tüm kurabiyelerimiz gözler kapalı." Sonraki 2 saat içinde mutfak mucizeler laboratuvarına dönüştü. Fatma çocuklara unun parmaklarında nasıl hissedildiğini, yumurtaların çatladığında çıkardığı sesi, tereyağının karışım için mükemmel olduğu anı öğretti. "Mükemmel kurabiye gözlerle yapılmaz," diye açıkladı hamuru yoğururken, onlara rehberlik ederken. "Kalple yapılır, hamur ne zaman hazır olduğunu söylediğinde hissetmelisin." Ayşe o kadar yoğunlaştı ki dilinin ucunu ağzının kenarından çıkarmıştı. Küçük elleri hamuru Elif'in hiç görmediği bir zarafet ve dikkatle işliyordu. "Fatma, hazır mı?" diye sordu kız 5 dakika yoğurduktan sonra. Fatma elini Ayşe'nin eline koydu ve birlikte hamurun dokusunu hissettiler. "Ne hissediyorsun?" diye sordu. "Bu yumuşak bir yastık gibi. Artık yapışkan değil ama sert de değil." "Mükemmel. Gerçek aşçıların ilk sırrını öğrendin." Kurabiyeler fırından çıktığında parfümleri tüm evi doldurdu. Elif 20 yıllık evliliğinde evde böyle bir şey duymamıştı. Çocukların gürültülü kahkahaları, mutfakta hiç unutamayacağı bir sahne buldu. Kerem ve Ayşe yüzleri unla pudralanmış, elleri hamurla kirlenmiş masada oturuyorlar ve hiç olmadıkları kadar gülümsüyorlardı. Fatma aralarında aynı derecede kirli durmuş, onlara büyükannesi Argeş'teki odunlu fırında nasıl kurabiye yaptığını anlatıyordu.
"Baba," diye çığlık attı Ayşe adımlarını duyunca. "Kurabiye yaptık kendi ellerimizle." Mehmet kurabiyelerden birini tattı ve gözlerinin dolduğunu hissetti. Tadından değil, gerçekten lezzetliydiler. Çünkü 9 yıl içinde ilk kez çocuklarının elleriyle yaptıkları bir şeyle gurur duyduklarını görüyordu. Akşam Fatma gittikten sonra Elif ve Mehmet yatak odalarının terasında durup evde hissettikleri değişimi tartışıyorlardı. "Nasıl yaptığını anlamıyorum," dedi Elif. "2 günde çocukları son aylardaki toplamından daha fazla güldürdü. Çünkü onları kör çocuklar olarak görmüyor," diye cevapladı Mehmet. "Onları çocuk olarak görüyor. Nokta. Bilmedikleri şey Fatma'nın çok daha büyük bir planı olduğuydu. O akşam Beykoz'daki evinde Zehra'ya 20 yıldır mükemmelleştirdikleri işaret diliyle çalıştığı çocuklar hakkında anlatıyordu. Zeki ve güzeller diye işaret ediyordu. Ama aileleri onları nasıl mutlu edeceklerini bilmiyorlar. Her şeyi vermeye çalıştılar ama esasen bir şey eksik. 35 yaşında olan ve dünyayı sadece engelli olanların sahip olabileceği hassasiyetle anlayan Zehra, işaretlerle cevapladı. Neyin eksik olduğu? Fatma bir an düşündü, doğru kelimeleri arayarak. Güzel şeyler yapabilecekleri güveni, yararlı olduklarını hissetmek, kendi başarılarıyla gurur duymanın sevinci. Sonraki günlerde Fatma, çocukların rutininde Zehra ile çalışırken öğrendiği egzersizleri uygulamaya başladı. Ses tanıma oyunları, dokunsal hafıza egzersizleri, bağımsızlık ve özgüvenlerini geliştiren etkinlikler. Ama gerçek dönüşüm henüz başlıyordu. Fatma'nın aklında Özkan ikizlerinin hayatını sonsuza dek değiştirebilecek bir şey vardı. Dünyadaki hiçbir doktorun denemediği bir şey. Özkan evinde 2 hafta çalıştıktan sonra Fatma ebeveynlerin acıları içinde göremedikleri bir şey fark etti. Kerem ve Ayşe sadece kör değillerdi. Işığa tepkileri ince ama mevcuttu. Güneş pencerelerden güçlü parladığında ikisi de içgüdüsel olarak sıcaklığa yöneliyordu. Birisi odada ışığı açtığında Ayşe hafifçe göz kırpıyordu. Kerem televizyon yanından geçerken başı hemen fark edilmeyecek şekilde dönüyordu.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Fatma bu belirtileri biliyordu çünkü Zehra'nın hayatının ilk yıllarında görmüştü. Kardeşi tamamen sağır dilsiz değildi. 90'lı yıllardaki doktorların tespit edecek modern ekipmanları olmayan çok zayıf bir artık işitmeye sahipti. Ama Fatma bunu fark etmiş ve yıllarca geliştirmek için çalışmıştı. Çalışmasının 3. pazarında Elif ve Mehmet Eskişehir'deki ailesine gittiklerinde Fatma ilk testi yapmaya karar verdi. Çocukları bahçeye en güneşli yere götürdü ve sırtlarını güneşe yaslayarak oturttu. "Şimdi yeni bir oyun deneyeceğiz," dedi onlara. "Çok sessiz durmanızı ve farklı bir şey hissedip hissetmediğinizi söylemenizi istiyorum." Elini yüzlerinin ve güneşin arasında hareket ettirmeye başladı, hızla değişen gölgeler yaratıyordu. İlk tepki veren Kerem oldu.
Bir şey var orada, bir şeyin hareket ettiğini hissediyorum. Fatma'nın kalbi güçlü atmaya başladı. Tam olarak ne hissediyorsun? Bilmiyorum. Sanki gökyüzü değişiyormuş gibi. Ayşe gözlerini sıkıca kapatmış, ince kaşları çatılmış konsantre oluyordu. Ben de hissediyorum. Gölge gibi ama normal gölgeler gibi değil. Fatma gözlerinden yaşların geldiğini hissetti. 20 yıl Zehra ile sahip olduğu her duyu izini geliştirmek için çalışmıştı. Kalan duyuların geliştirilmesinin mümkün olduğunu biliyordu. Eğer birisinin sabrı varsa ve nasıl yapılacağını biliyorsa. Sonraki günlerde ev işlerini yaparken Fatma gözle görülmeyecek görsel uyarım egzersizlerini uygulamaya başladı. Işığı yansıtan oyuncaklar, farklı yoğunluktaki ışıklarla denemeler, gözlerin ışık uyarılarına tepki vermeye zorlandığı etkinlikler. Elif çocukların davranışlarında bir şeyin değiştiğini fark etti ama ne olduğunu anlamadı. Fatma, "Onlar daha dikkatli mi?" diye sordu bir gün. Sanki birileri odaya girdiğinde daha hızlı tepki veriyorlar. Çocuklar çok alımlılar, diye dikkatli cevapladı Fatma. Belki sahip oldukları duyuları daha iyi kullanmayı öğreniyorlar. Ama kalbinde Fatma devasa bir keşifin eşiğinde olduğunu hissediyordu. Bir aylık ince egzersizlerden sonra ebeveynlerle konuşma zamanının geldiğine karar verdi. Kasım ayının bir akşamında çocuklar yemekten sonra dinlenirken Fatma, Elif ve Mehmet'ten özel konuşma istedi. Kerem ve Ayşe'de bir şey fark ettim, diye emosyon dolu titrek sesle başladı. Tamamen kör olmadıklarını düşünüyorum. Sonrasında gelen sessizlik korkunçtu. Mehmet sanki yanmış gibi sandalyesinden kalktı. Fatma, lütfen bize boş umut verme. Onlarca doktora gittik, mümkün olan tüm testleri yaptık, Mehmet Bey, diye nazikçe ama kararlılıkla kesti Fatma. Kardeşim tamamen sağır dilsiz değildi ama 90'lı yıllardaki doktorlar artık işitmeyi tespit edecek ekipmanları yoktu. Onunla 20 yıl çalışarak sahip olduğu şeyi geliştirdim. Sabır ve çalışmayla mucizeler gördüm. Fatma haftalarca çocukların farklı ışık uyarılarına tepkilerini not ettiği defteri gösterdi. Her test, her küçük tepki, her minimal ilerleme. Size normal görecekler demiyorum diye devam etti. Ama belki sahip olduklarını geliştirebilirler. Belki ışığı hissedebilir, büyük şekilleri ayırt edebilir, daha daha dolu bir hayata sahip olabilirler. Elif sessizce ağlıyor, Fatma'nın defterini sıkıca tutuyordu. Ne yapmamız gerek diye boğuk sesle sordu. Modern bir uzmanla, yeni ekipmanlarla görüşelim. Umutsuzluğa kapılmadan önce her şeyi deneyelim. Ertesi gün Mehmet, Türkiye'nin en iyi göz doktoru olan İstanbul Göz Hastanesi'nden Profesör Doktor Ahmet Kaya'yı aradı. Açıklama uzundu çünkü doktor şüpheliydi. Mehmet Bey, 9 yıllık tam körlükten sonra iyileşme şansı neredeyse sıfır. Profesör, Diye kesti Mehmet. Deneyimli birisinden gözlemleri var. En azından denemeyi istiyorum. Randevu sonraki hafta için ayarlandı. Fatma o günleri çocuklarla egzersizleri yoğunlaştırarak, onları hayatlarını değiştirebilecek testlere hazırlayarak geçirdi. Bilmediği şey Profesör Doktor Kaya'nın sadece 6 ay önce Almanya'dan gelmiş yeni ekipmanları olduğuydu. En küçük görme fonksiyonu izlerini bile tespit edebilecek ekipmanlar ve birkaç gün içinde Özkan ailesinin hayatlarındaki en büyük şoku yaşayacaklarıydı. 15 Ekim sabahı Özkan ailesi gerginlik ve umutla dolu bir arabayla İstanbul Göz Hastanesi'ne gidiyordu. Fatma ön koltukta Mehmet'in yanında oturuyordu. Çantası çocukları sakinleştirmek için oyunlar ve etkinliklerle doluydu. Kerem ve Ayşe arkada alışılmadık derecede sessizdi. Keskin sezgileriyle anın önemini hissediyordu. Profesör Doktor Ahmet Kaya onları Fatma'nın hiç görmediği ekipmanlarla dolu modern bir muayenehanesinde karşıladı. 50 yaşında gri saçlı ve birçok mucizeye ve trajediye tanık olmuş doktorun nazik bakışlarına sahipti. "Sizi uyarıyorum, size yanlış umut vermek istemiyorum," dedi onlara. "Ama Bayan Fatma'nın gözlemlerini merak ediyorum." İlk muayene edilen Kerem oldu. Profesör basit testlerle başladı. Farklı yoğunluktaki ışıklar, gözlerin önünde hareket ettirilen büyük nesneler, güçlü renkli uyarılar. Üçüncü testte bir şey oldu. Kerem'in sağ gözüne güçlü mavi ışık tutulduğunda çocuk kaşlarını çattı ve başını çevirdi. "Bir şey hissetti," diye mırıldandı profesör. "Yeni ekipmanla deneyelim." Sonraki 30 dakika Özkan ailesinin hayatının en uzun dakikalarıydı. Profesör Doktor Kaya yeni Almanya'dan gelmiş, retina aktivitesini mikroskobik düzeylerde ölçebilecek ekipmanları kullanıyordu. "İnanamıyorum gördüğüme," dedi sonunda bilgisayardaki sonuçlara bakarak. Elif kalbinin durduğunu hissetti. "Ne görüyorsunuz?" "Her iki çocukta da retinada artık aktivite var. Çok zayıf ama mevcut ve en önemlisi son aylarda gelişmiş görünüyor." Muayenehanedeki sessizlik elektrikti. Fatma yanakları boyunca yaşların aktığını hissediyordu. "Bu ne anlama geliyor?" diye boğuk sesle sordu Mehmet. "Bu yoğun terapi, günlük egzersizler ve çok şansla çocuklarınızın işlevsel görme geliştirebileceği anlamına gelir. Hiçbir zaman normal görmeyecekler ama ışığı karanlıktan ayırt edebilir, büyük şekilleri ayırt edebilir, hareket görebilirler." Ayşe her şeyi sessizce dinlemişti ve tatlı sesiyle sordu. "Doktor amca, annemin yüzünü görebilecek miyim?" Profesör Doktor Kaya onun seviyesine eğildi ve elini omzuna koydu. "Çok çalışma ve sabırla tatlım görebileceğini düşünüyorum." Elif 9 yıldır içinde tuttuğu gözyaşları şimdi durdurulamaz akıyordu. Mehmet onu kucağına almış, o da ilk kez çocuklarının doğumundan beri ağlıyordu. Profesör Doktor Kaya bundan sonra ne yapılacağını açıkladı. Özel cihazlarla günlük terapi, hassas görme uyarım egzersizleri, küçük ilerlemeler için muazzam sabır. İşlem aylar, belki yıllar sürecek ve tam başarı garantisi veremem.
Ama Fatma Hanım'ın son haftalarda yaptıkları çok önemliydi. Onun egzersizleri olmadan retinalar hiç gelişmezdi. Hastaneden çıktıklarında dünya farklı görünüyordu. Fatma ellerini tutan çocuklara bakıyor ve hayatlarının şimdi radikal olarak değişmeye başladığını biliyordu. İlk tedavi hemen başladı. Profesör Doktor Kaya onlara özel cihazlar verdi. Programlanabilir ışıklar, odaklama lensleri, artık görme gelişimi için bilgisayarlı egzersizler. İlk ilerleme 2 hafta sonra geldi. Ayşe uyarım egzersizleri yaparken aniden bağırdı. "Fatma, kırmızı bir şey görüyorum." Ev işleyişini durdurdu. Elif ve Mehmet egzersiz yaptığı odaya koştular. Fatma elinde parlak kırmızı bir top tutuyordu. "Nerede kırmızıyı görüyorsun tatlım?" diye titrek sesle sordu Fatma. Ayşe elini topun yönüne uzattı. Mükemmel değil ama doğru yönde. "Orada, renkli bir sıcaklık gibi." Elif kızının yanında diz çöktü, sevinçten ağlayarak. Hayatında ilk kez çocuğu bir şey görmüştü. Sonraki haftalarda ilerlemeler yavaş ama tutarlı geldi. Kerem hareketi ayırt etmeye, Ayşe büyük şekilleri tanımaya başladı. İkisi de ışık ve karanlık arasındaki farkı hissetmeye başladı. Ama en büyük değişim görüşlerinde değildi. Hayatlarında ilk kez normal çocukların yaptığı şeyleri yapabilen çocuklar gibi hissediyorlardı. Fatma yaratmaya yardım ettiği mucizeye bakıyor ve hayatının anlamı olduğunu biliyordu. Ama bilmediği şey, Özkan ailesinin onun için hayatını sonsuza dek değiştirecek bir sürpriz hazırladığıydı. 6 ay sonra ilkbaharın ilk gününde Özkan ailesi tamamen dönüşmüş bir evde yaşıyordu. Kerem, pencerelerin konturlarını görebiliyor ve odalar arasında tek başına dolaşabiliyordu. Ayşe güçlü renkleri ayırt ediyor ve yakın mesafeden aile üyelerinin yüzlerini tanıyabiliyordu. İkisi de hayatlarında ilk kez basit görsel oyunlar oynuyorlardı. Ama en büyük değişim evin atmosferindeydi. Çocukların kahkahaları günlük duyuluyordu, özgüvenleri her küçük ilerlemesiyle artıyordu. Elif ve Mehmet ebeveyn olmanın sevincini yeniden keşfediyorlardı. Fatma şimdi sadece temizlik görevlisi olarak değil, aynı zamanda gayri resmi terapist, öğretmen ve çocukların ikinci annesi olarak çalışıyordu. Günde 8 saat çalışmaya geliyordu ve 12 saat kalıyordu çünkü Kerem ve Ayşe'nin ne kadar ilerlediğini gördüğünde ayrılamıyordu. Nisan ayının bir sabahında Mehmet Fatma'yı evindeki çalışma odasına çağırdı. Masada anlamadığı evraklar duruyordu. "Fatma," diye duygulu sesle başladı. "Elif ve ben bir karar verdik." O da karşısındaki sandalyeye oturdu, önemli bir şey olacağını hissederek. "Son aylarda bizim için bir çalışandan daha fazlası oldun, ailemizin parçası oldun ve çocuklar seni ikinci anne gibi seviyorlar." Fatma gözlerinin dolduğunu hissetti. Tüm hayatında kimse onu bu kadar takdir etmemişti. "Yakındaki komplekste bir ev satın aldık," diye devam etti Mehmet. "3 odalı, bahçeli, tamamen mobilyalı. Anne ve kardeşinle birlikte oraya taşınmanı istiyoruz." Masadaki evraklar evin belgeleri, Fatma Yılmaz adına yazılmış. "Anlamıyorum, Diye fısıldayabildi. Elif çalışma odasına girdi ve çıkardığı çantadan başka evraklar çıkardı. Daha da fazlası, dedi Elif gözlerinde yaşlarla gülümseyerek. Görme engelliler için bir vakıf kurduk, Fatma Vakfı. Onu yönetmeni istiyoruz. Vakıf, yaşadıklarını yaşayan diğer ailelere yardım etmeyi amaçlıyordu. Ücretsiz terapi sunmak, uzmanlar yetiştirmek, mucizeye inanma gücünü kaybetmiş ailelere umut vermek. Müdür maaşı bundan böyle para konusunda asla endişelenmemeni sağlayacak, diye ekledi Mehmet. Zehra en iyi uzmanlarla terapi görebilir, annenin ihtiyacı olan tüm tıbbi bakıma sahip olabilir. Fatma ağlıyor, konuşamıyordu. 50 hafta içinde hayatı tamamen değişmişti. Ama neden, diye sonunda sordu. Çünkü çocuklara görmelerini geri vermekten daha fazlasını yaptın, diye cevapladı Elif. Bize umudunu geri verdin, bize sevincimizi geri verdin, bize hayatımızı geri verdin. O akşam yeni evinde Fatma bahçesinde yıldızlara bakarak Zehra'nın yanında oturuyordu. Yaşadığı inanılmaz yıl hakkında işaret diliyle anlatıyordu. En güzel şeyin ne olduğunu biliyor musun, diye işaret etti Zehra tüm hikayeyi dinledikten sonra. Çocuklara görmeyi öğrettin çünkü sen kalbin ile görmeyi öğrenmiştin. Vakıftaki ilk günü etkileyiciydi. Bekleme salonunda görme sorunlu çocukları olan 20 aile vardı. Elif'in gözlerinde bir yıl önce gördüğü aynı acıyla ebeveynler. Fatma her çocuğun farklı bir hikaye, farklı bir umut olduğunu biliyordu. Ama aynı zamanda Zehra ve Özkan ikizleriyle öğrendiğinin her yerde uygulanabileceğini de biliyordu. Sevgi ve sabır, tıbbın sınırlarına ulaştığı yerde mucizeler yaratabilir. O ilk günün sonunda eve dönerken Özkan villasından geçti. Kerem ve Ayşe ona bahçede koştular. Fatma, diye bağırdı Ayşe. Hayatımın ilk kelebeğini gördüm, turuncuydu. Ve ben bulutları gördüm, diye ekledi Kerem. Gökyüzünde beyaz dağlar gibiler. O akşam yeni evinin terasında oturmuş İstanbul'un ışıklarına bakarken Fatma Yılmaz kaderinin gizemli yollarını düşünüyordu. Kira parası kazanmak için evden çıkmış, bir aile, kariyer ve hiç hayal etmediği bir yaşam amacı bulmuştu. Ama öğrendiği en önemli şey mucizelerin gökten inmediğiydi. İmkansız diyenleri kabul etmeyi reddeden insanlardan geliyorlardı. Başkalarının sadece engel gördüğü yerde imkanlara bakan gerçek sevgiden geliyorlardı. 2 yıl sonra Fatma Vakfı 100'den fazla çocuğun artık görüşünü geliştirmesine yardımcı olmuştu. Kerem büyük ve renkli parçalarla satranç oynuyordu. Ayşe güçlü renklerle resim dersleri alıyordu ve Fatma hayatının artık hayal edebileceği en güzel anlamı olduğunu biliyordu. Umudun olmadığı yerde umut vermek. Kamera bugüne döner. Şimdi ergenlik çağındaki Kerem ve Ayşe'nin Özkan villasının bahçesinde köpekle oynadığı ve yapraklar arasından geçen güneşe bakarak güldüğü görülür. Görüşleri mükemmel değil ama yaşam dolu. Fatma Yılmaz'ın hikayesi bize mucizelerin gökten inmediğini öğretir. İmkansız kabul etmeyi reddeden insanlardan gelir. Başkalarının sadece engel gördüğü yerde imkanları gören sevgiden gelir. Görüntüler ilk kez gören çocuklar ile onları kucaklayan Fatma arasında değişir. Özkan ailesi gerçek zenginliğin euro ile ölçülmediğini öğrendi, çocuklarınızın dünyayı ilk kez gördükleri anlarla ölçülür ve şükranın kelimelerle değil, başkalarına aynı mucizeleri yaşama şansı vererek ölçülür. Kamera Fatma Vakfı girişindeki bir tabelada duruyor. Burada görme kalple öğretilir. Ve sen de başkalarının sadece sorun gördüğü yerde imkanları görme gücüne sahipsin. Ve sen de bir sevgi jestiyle unutulmaz bir hikayeye dönüştürme gücüne sahipsin. Bu hikaye kalbine dokunmuşsa, yaşadığın en güzel mucizeyle ilgili yorum yaz. Pes etmeyen sevginin gücüne inanıyorsan beğen ve başkalarının da imkansızın mümkün olabileceğini görmesi için paylaş.